Hadi bakalım, bayağıdır Cash Connection çekmiyordum. Sevdiğim bir ablam var. Onu görünce beraber bir oyun oynayalım dedik.
Ha.
Biraz önce bonus verdi. Bonus da hiçbir şey vermedi ama.
Hiçbir şey vermedi.
Ha.
Bak yüz elliye çıkardım, hiç vermedi.
Bir bonus falan atsa bari şöyle jackpot'unu falan.
Hiç yok anam, yok şans yok.
İyi hadi bakalım. Ha, siz de mi öyle dokunarak şey yapıyorsunuz?
Ha. Bak bak yapıyorum da ne oluyor sanki.
E durmuyor ki zaten.
Ay bak.
Boşuna basıyorsun sen ona.
Ay. Ama bazen durdurtuyorsun bazen.
Durmaz öyle. Bazeni bazeni yok.
Diyorsun.
Durmaz tabii.
Kendi atarsa veriyor diyorsun.
Aynen öyle. Kendi atar.
Öbür Clover'larda da öyle.
E, Clover'larda da durmuyor ki. Boşuna basıyorlar yani. Yani bastığınızda sadece ekrana şey yapmışlar.
Ama ben ben onda ben o
Yani start stop butonu koymuşlar. Onun gibi düşün. Bunda en güzeli kazanınca şey yap. Otomatiğe alacaksın. Kendi oynasın. Hadi.
büyük ver. Bak deminkinde sayılar büyüktü.
Son üç kaldı. Hadi bakalım. Bir şey olmadı.
Ay bu ses nereden çıkıyor?
Evet tamam.
Bir de bağırıyor sanki dersin milyon, sanki milyon dolar veriyor.
En küçüklerini verdi ama. Yani verse o kadar bağırsa tamam yani.
Ha <laughs> yani.
Neyse ablam, şansın bol olsun.
Sağ ol, teşekkür, teşekkür ederim, sağ ol.
Benden buraya kadar.